Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon kart videosu çekiyoruz. Hadi çevir baba. Bakalım. İşte bütün Pokemon kartlarımız burada. Oynayacağımız ve şimdi size hepsini göstereceğiz. 1 2 ne sayamayacağım ama 3 4 5 6 7. Onları saymayacağım ama başka kartlarım da var. 1 8 Dur tekrar sayayım. Tamam 8. Bak sen de konuş.
Evet, şimdi 3 farklı kartımız var arkadaşlar. Yaman sizin için bunları sıralıyor.
Bak sen de bu ikisini sırala.
Tamam.
Arkadaşlar aralarında en sevdiğim Charizard. Bakın.
Gerçekten çok güzel. Ben de Stumble Guys'ları sıralıyorum.
Sabah ama ben pijama giyiyorum.
<laughs> Ve işte DC kartlarımızın devamını da bulduk.
Oy. Tamam. Oy. Arkadaşlar size bir Mewtwo göstereceğim. Daha bakın arkadaşlar. En iyi Mewtwo. Yani şu kartları, Bakugan kartlarımı ayır.
Ha, Bakugan da mı varmış?
Evet. Al sana 1600'lük Bakugan. Hepsini topla. Bak 700 1000 1000 1300 ay 1100 1200 hayır 1300 ve 1600.
Bayağı büyük bu kart.
Seninki 801. Seninki 809'luk kart.
Evet.
Senin buldun. Bir tane 1500'lük Bakugan'ım da var benim.
O nerede acaba? Şurada olabilir mi?